Herkese merhaba. Bu videoda fonksiyonun tanımı ve fonksiyonun tanımı ile ilgili sorular çözdükten sonra fonksiyonun özelliklerinden bahsedeceğiz. Fonksiyonun grafik incelemesini yapacağız. Herkese kolay gelsin. İlkin fonksiyonun tanımından başlayalım. Ee, fonksiyon ne demektir? Fonksiyon şu demektir. Boş kümeden farklı iki tane kümeden bahsedeceğiz. Birisi A, birisi B. Şimdi fonksiyon dediğimiz kural şu. A'daki x elemanını B'deki y elemanına eşleyen, götüren, onunla birebir eşleştiren kurala, f kuralına fonksiyon denir. Bu durumda A'daki elemanı B'deki elemana taşıdığımız için fonksiyonumuz A'dan B'ye tanımlı olmuş olacak. Peki A'dan B'ye tanımlı olduktan sonra fonksiyonumuzdaki bakın x elemanı nereye gitmiş oldu? Y'ye. F'in içerisine yazdığınız x elemanı karşılık olarak, görüntü olarak ne diyeceğiz? Y diyeceğiz. Bu durumda buradan başladığımız için tanım kümesi A, karşılık verdiğimiz yerler, karşılığını bulduğumuz küme, değer kümesi, her bir karşılığa da görüntü demiş olacağız. Fonksiyon bu. Peki fonksiyon olma şartları, yani özelliklerini incelediğim zaman şu: tanım kümesinde boşta eleman kalamaz. Yani her x'in mutlaka bir y karşılığı olabilir. Olmalı. Peki değer kümesinde kalabilir mi? Evet. Değer kümesinde boşta eleman kalabilir. Bu problem değil. Tanım kümesindeki her elemanın bir tane görüntüsü vardır. Yani x iki tane yere gidemez. Sadece bir tane elemanla eşleşebilir. Farklı elemanların aynı görüntüsü olabilir. X'in dışındaki elemanların aynı görüntüsü olabilir. Son olarak eleman sayısı A eşittir N, eleman sayısı B eşittir M olmak üzere A'dan B'ye tanımlı fonksiyon sayısı M üzeri N deyip fonksiyonun özellikleriyle ilgili soru çözelim. İlk soruya baktığımızda kümeleri verilmiş. Tanım kümesi, değer kümesi, tanım kümesi, değer kümesi. İlk verilen her zaman tanım kümesi, ikinci verilen her zaman değer kümesidir. Peki, doğal sayılarda tanımlı karşılık olarak doğal sayı çıkacak. Burada mucizevi bir sayımız var. Sıfırı kullanıyoruz. Şıklara sıfır yazdığımız zaman en çok olumsuzu belirten o olmuş oluyor. Örneğin siz buraya sıfır yazdığınız zaman bu fonksiyonun sonucu eksi bir olacaktır. Eksi bir doğal sayı değildir. Bu durumda bu bir fonksiyon belirtmez. Çünkü aldığınız değer görüntü kümesinde, yani değer kümesinde yok. Doğal sayılardan tam sayılara tanımlı. Yine sıfırı kullandım. Bunun sonucu bir bölü iki olmuş oldu. bir bölü iki bir tam sayı mıdır? Değildir. O yüzden bu bir fonksiyon belirtmez.
İkinci dereceden kök içerisinde bir ifade var. İkinci dereceden kök içerisindeki bu fonksiyonun, fonksiyon daha doğrusu olabilmesi için içindeki ifadenin sıfırdan büyük eşit olması lazım. Sıfırı yerine yazdığımızda tüm gerçel sayılar için sağlaması lazımmış. Sıfırı yerine yazdığımda kök içerisinde eksi beş oluyor. Eksi beş ifadesi bir gerçel sayı mıdır? Değildir. İyili bir sayıdır. O yüzden bu bir fonksiyon belirtmez. Peki, gerçel sayılardan gerçel sayılara rasyonel bir ifade, pay ve paydası olan bir ifade var. Paydayı sıfır yapan değerlerde fonksiyon tanımsız olur. Bakalım tüm reel sayılar için bu ifade tanımlı mı? Paydayı sıfır yapan değer var mı? Var. Kök üç ifadesini veya eksi kök üç ifadesini yazarsanız paydanın tanımsız olduğunu göreceksiniz. Bu durumda demek ki bu bütün gerçel sayılar için bir karşılık elde edemiyorum. O yüzden bu bir fonksiyon değildir. Peki geldik buraya. Burada fonksiyon olup olmadığını nasıl anlayacağız? Paydanın kökü var mı? Yok. Çünkü deltası sıfırdan küçük. O yüzden bu her gerçel sayı için tanımlıdır. Bu da fonksiyon şartını sağlamış olur. İkinci sorumuz grafiklerin fonksiyon belirtip belirtmedikleriyle alakalı bir durum. sekiz tane grafikten bahsedeceğiz. Peki birincisine baktığımız zaman bakın her x elemanının karşılığı var mı? Yani y'ye paralel doğru çizdiğimiz zaman her seferinde bir noktada kesişiyor mu? Evet, her seferinde bir noktada kesişti. Demek ki bu bir fonksiyon olmalı. Peki ikinci grafiğe baktığımda x eşittir a doğrusudur. Bunu paralel çizdiğim zaman bakın herhangi bir karşılık bulamadım. O yüzden bu bir fonksiyon değildir. Peki. Diğer grafikleri inceleyelim. Üçüncü grafiği incelediğim zaman yine y eksenine paraleller çiziyorum. Y eksenine paraleller çizdiğim zaman her seferinde bir noktada kesmiş olduğu için bu bir fonksiyon. Burada ise dördüncü grafiğe baktığımızda bakın y eksenine paraleller çizdiğim zaman bir noktanın birden fazla karşılığı var. Birden fazla karşılık olamaz. Bir tane karşılığı olması gerekiyordu. O yüzden bu bir fonksiyon değil. Aynı şekilde yine birden fazla karşılık var. Fonksiyon değil. Burada baktığımız zaman paraleller çizdiğimiz zaman fonksiyon olduğunu görebilirsiniz. Her seferinde bir noktadan geçmiş oluyor. Peki bu bir fonksiyon.
Geldik buraya. Bu bir fonksiyon mu değil mi? Bakın. Boşluk olduğu zaman fonksiyon içerisinde boşluk olduğu zaman şuraya bir A noktası diyelim. Boşluk olduğu zaman tanımsızlık noktasıdır. Bunun ismi tanımsızlık noktası. Yani bu fonksiyonumuz gerçel sayılardan gerçel sayılara tanımlı değil. Neden? Çünkü f a'nın karşılığı yok. F A tanımsız. Bu durumda bu ifade fonksiyon belirtmez. Fonksiyon değildir. Her elemanın mutlaka bir karşılığı olması gerekiyordu çünkü. Peki son grafiğe baktığımız zaman bakın. Her noktada evet bir yerde kesişmiş oluyor. Doğrudur. Dikkatli bakarsanız evet. Her x değeri için bir karşılık var. Ama biri hariç. Sıfır noktasının x eşittir sıfır için karşılığı var mı? Hayır, yok. Fonksiyon y eksenini kesmiyor. X eşittir sıfır için tanımsız olduğuna göre fonksiyon değildir. Fonksiyonda fonksiyon olma şartını inceledik. Grafikte fonksiyonun incelemesini yaptık. Peki bir sonraki soruya geçelim. Fonksiyonun tanımı ile ilgili soru çözeceğiz. Bakın f A B C'den gerçel sayılara tanımlı. Fx fonksiyonu eşittir x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç artı bir fonksiyonunun görüntü kümesinin eleman sayısı birdir. Bir tane karşılığı olacak. A B C tam sayıların toplamı kaçtır? Öncelikle fonksiyonumuzu bir yazalım. Fx ifadesi eşittir x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç artı bir. Bakın bu çarpanların her bir kökünü yazarsanız x yerine bir, x yerine iki, x yerine üç yazarsanız fonksiyon sürekli bir değerini verecektir. Yani bir tane görüntüsü olacaktır. O yüzden A, B ve C'nin görüntüsü, daha doğrusu A, B, C'nin toplamı bir artı iki artı üç, bu da cevabı altı olmuş olacaktır. Peki son sorumuzu bir inceleyelim. Son soru verilen bir grafik üzerinde tanım kümesi ve görüntü kümesini incelememiz var. Peki f A'dan B'ye tanımlı fonksiyon, tanım kümesi dediğimiz x ekseni, görüntü kümesi dediğimiz y ekseni, y ekseni olmuş olacak. Fonksiyonu incelemeye başlayalım. Tanım kümesi eksi dört ile altı arası olduğunu söylüyor. Bakalım eksi dördün karşılığı kapalı mı? Evet. altının karşılığı açık mı? Evet. Bu doğru.
Görüntü kümesine baktığım zaman y eksenini inceleyeceğiz. Y ekseninde en düşük değer, yani en küçük değer eksi beş. Doğru. En büyük değer sekiz ama sekiz dahil değil. Boşluk olduğunu görebilirsiniz. Açık aralık olacak. Doğru. Tanım kümesindeki tam sayıların toplamı on birdir diyor. Tanım kümesindeki tam sayıların toplamı on bir midir bakalım. Tanım kümesindeki olan elemanlar eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş. altı dahil değildi. Birler, ikiler, üçler, dörtler toplandı. Değerin kaç olması gerekirdi? beş olması gerekirdi. Çünkü altı dahil değil. O yüzden bu yanlış olacak. Cevabımız bir ve ikinci öncüller olacak. Peki. Fonksiyon birinci kısmını burada tamamlayalım.